Diorama gerçek hayattaki şeylerin minyatüre dönüştürüldüğü inanılmaz bir sanat. Ve işte bu videoda Poppy Playtime Nightmare Huggy Wuggy'nin laboratuvara hapsedilmiş bir dioramasını izleyeceğiz. Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açtıysanız şimdi videoya geçelim çocuklar. İzlemeye başladık bakalım. İlk olarak Nightmare Huggy Wuggy'yi bir çiziyor abi. Yapacağı sanatı ilk olarak bir çiziyor. Bu sanat gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü sonunda inanılmaz bir görüntü çıkıyor ortaya abi. Çok hoş bir görüntü çıkıyor. Bak Nightmare Huggy Wuggy'yi abi çok güzel bir şekilde boyadı dişlerini mişlerini ve televizyondan çıktığı bir görüntü. Yani bunu aslında şu an taslakta diyebiliriz. Hani videonun sonunda böyle bir şey çıkacak ama gerçek hayatta böyle bir kapsül gibi bir şey de zaten izlediğinizde anlayacaksınız abi. Evet, çalışmalar başladı. Jack Jack Creator. Zaten linkini de açıklamaya koyarım ben. Bu ne? Kil mi bu? Aa, şu an Huggy Wuggy'nin kafasını yapıyor bir malzemeyle. Kil gibi duruyor. Bak gözlerini böyle gözlerini oydu. Şu an Nightmare Huggy Wuggy'nin gözlerini yapacak. Ağzını da çiziyor abi. Nightmare Huggy Wuggy'nin kocaman açılmış ağzını yapıyor şu an. Abi gerçekten inanılmaz bir sanat ve ben bu sanata gerçekten hayran kaldım. İstiyorsanız yine diorama videoları izleyebiliriz. Yorumlarınıza bağlı, like'larınıza bağlı. Şu an tam olarak dişlerine geçti ve çok sivri dişler yapıyor şu an Huggy Wuggy'ye, görüyor musunuz? Abi şimdiden çok ürkütücü bir görünüm yok mu? Huggy Wuggy'nin kafası çok ürkütücü görünüyor. Dişleri yerleştirdi. Bunları bir de daha boyayacak falan. Yani millette ne yetenekler var abi. Ben de sadece izliyorum bunları işte. Böyle iyice detaylarını da yapıyor abi. Bak böyle pürüzler mürüzler ekliyor. Şu an böyle tüylerini belirginleştiriyor diyelim. Boyadıktan sonra zaten direkt ortaya çıkacak. Abi şimdiden şimdiden gerçekten içim ürperdi. Bu ne? Huggy Wuggy çok korkutucu duruyorsun. Bak şu an tüyleri falan iyice ayarladı. Bu ne? Aa, vücudunu şu an vücudunu kafasıyla birleştiriyor. Kollarını da ekledi. Abi çok gerçekten inanılmaz emek olan bir çalışma. Vücuduna da böyle tüylerine belirginleştiriyor şu an elindeki bir şeyle. Böyle keserek böyle hafif hafif belirginleştiriyor. Aa, ellerini de taktı. Elleri de var. Bir anda böyle tutsa değil mi? Çok korkunç olurdu. Canlanıp böyle tutsa. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Aa bak koydu şu an ve bu sanatta ışığın da çok önemi var abi. Işık gerçekten bayağı etkiliyor. Zaten videolarda bile hani ışık çok önemli bir şeydir. Kamera kötü olsa bile ışık iyi ise güzel. Lan niye dişlerini söküyor? Dişlerini söküyor şu an. Neden söktü?
Boyamak için mi söktü acaba? Bütün dişlerini söktü. Aa evet, şu an Huggy Wuggy'nin bedenini boyuyor. Görüyor musunuz? Masmavi capcanlı bir renkle şu an Huggy Wuggy'nin bedenini boyuyor. Abi gitgide tam Huggy Wuggy oluyor. Bak şu an bile yani bunu görseniz Huggy Wuggy dersiniz. Boyadıktan sonra da tam Huggy Wuggy olacak. Ellerini de beyaza boyayacak değil mi? Huggy Wuggy'nin elleri beyazdı sanki. Böyle eldiven varmış gibi bir elleri vardı. İyice maviye boyadı. Ufacık detayları bile yapıyor. Bakın şu an kirpiklerini belirginleştiriyor. Kirpiklerini böyle boyayarak belirginleştirdi. Tüylerini de daha böyle canlı hale getiriyor şu an. En son ne çıkacak cidden ben de çok merak ediyorum abi. Sizinle birlikte göreceğiz. Siz de düşüncelerinizi mutlaka yazın. Aa şu an ağzını boyamaya başladı. Joker gibi oldu abi Huggy Wuggy, görüyor musunuz? Kıpkırmızı bir şekilde boyadı. Dişlerini koy artık ya. Huggy Wuggy dişsiz kaldı. Yaşlı nineler dedeler gibi oldu. Hemen. Böyle korkutamaz ki kimseyi. Dişleri korkutuyor zaten bizi. Ağzının içinde. Abi çok gerçekçi oluyor yalnız var ya. Bu dioramalar çok gerçekçi oluyor abi. Yani evimde böyle bir diorama olsa belki ileride alırım. Yani çok ürkütücü olur. Ha şimdi ellerini boyuyor. Beyaz değilmiş, sarıymış. Ellerini sarıya boyadı. Şu an Huggy Wuggy neredeyse bitti galiba, değil mi? Her yerini boyadı. Bu ne lan? Parlatıcı. Huggy Wuggy'nin dudaklarına böyle parlatıcı sürüyor şu an ki daha canlı, daha ürkütücü dursun. Oy abi bu ne? Çok ürkütücü duruyor, şuna bakın. Gözleri var mı? Gözleri Nightmare Huggy Wuggy'nin. Bu şimdi normal Huggy Wuggy değil, Nightmare Huggy Wuggy. Böyle televizyondan falan çıkıyordu. Chapter 3'te mi? Chapter 2'de mi ne çıkıyordu galiba? Göz koymuyor galiba. Evet, göz koymadı. Bunlar ne? Ha şimdi televizyonu yapacak. <coughs> Evet şimdi televizyonu yapacak ve bu Huggy Wuggy sanki televizyonun içinden çıkıyormuş gibi bir görüntü yapacak abi. Tıpkı oyundaki gibi. Oyunda da Nightmare Huggy Wuggy öyle bir yerden çıkıyordu. Kabus Huggy Wuggy televizyondan çıkıyordu. Bak televizyonu yapıyor. Şu an mikrodalga gibi oldu daha çok. Mikrodalgaya benzemedi mi? Tüplü bir televizyon yapacak. Aa ışıkları da ayarladı bak. Yani ona kadar düşünmüş ve mavi bir ışık vuruyor televizyondan. Abi çok iyi ya. Düğmelerini de ekledi. Ve televizyon hazır mı? Ha boyuyor. Siyah boyuyor televizyon. Ondan sonra sanırım hazır olacak.
Aa, ekrana da boyanmasın diye böyle bir şey yapıştırmış, onu da söktü. İşte şimdi televizyon oldu sayılır. Bir de ışığı açtım mı, böyle ışık vurdum mu? Aa, televizyonun durabilmesi için şimdi bacaklarını ayarlıyor. Masa yapıyor. Abi çok iyi. Masaya da böyle siyah siyah boyadı masayı komple. Oo bak çok iyi oldu. Masayla televizyon çok uyumlu oldu şu an renkleri. Şimdi Huggy Wuggy'yi de bu televizyona mı yapıştıracak yoksa? Aa evet. Aa, o delikler Huggy Wuggy içinmiş. İşte Huggy Wuggy'nin bedenini de televizyona taktı ve şimdi kutusunu yapıyor. Dioramaların böyle bir kutusu oluyor. İçerisine koyacak, camla kapatacak ve mükemmel böyle gece lambası gibi. Tabi kim bu gece lambasıyla uyumak ister bilmiyorum. Bunu bir benim gibi manyaklar yapar ama ne yapıyor? Bir demir ayarladı. Bu tel ne için? İyice kesti onu. Ha tamam, anladım. Huggy Wuggy laboratuvara kilitlenmiş bir şekilde burada bak. Abi görüyor musunuz? Boynundan tasma taktı. Ve sanki laboratuvara hapsolmuş gibi, laboratuvarda inceleniyormuş gibi bir izlenim yarattı abi. Şuna bakın. Artık neredeyse bitti sayılır ve mükemmel bir görüntü çıktı ortaya abi. Ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz abi? Kesinlikle 10 üzerinden 10 ya. Üzerine de uyarı koydu abi. Tehlikeli uyarısı koydu. İlk çizim hali böyleydi. Bakın videonun en başında gördüğünüz çizim hali böyleydi. Ohoho, bu ne böyle? Nightmare Huggy Wuggy laboratuvarda sıkışmış, inanılmaz korkutucu. Abi mükemmel oldu. Şuna bakar mısınız? Çok gerçekçi duruyor. İşte Nightmare Huggy Wuggy'nin laboratuvarda sıkışmış, yakalanmış, hapsolmuş diorama sanatı ve burada diğer Poppy Playtime dioramaları da var. İstiyorsanız bunları da izleyebiliriz. Mutlaka yorumlara yazın. Bak Catnap, Dog Day, Mr. Knight mükemmel olmuş bunlar da. Bunları da izleyelim mi? Yorumlara yazın. Mükemmel.